Ahmet abi, Kadir Gecesi'ne yaklaştığımız bu günlerde Kadir Gecesi'ni nasıl değerlendirebiliriz, neler yapabiliriz? Bu konudaki fikirlerinizi alabilir miyim?
Aslında her Ramazan'da bu soru soruluyor bildiğiniz gibi. Kadir Gecesi nedir? Kadir Gecesi'ni nasıl değerlendirebiliriz? E, şimdiye kadar nasıl değerlendiriyorsanız ona iki katını, üç katını, dört katını ilave ederek de değerlendirmek lazım malum. Hadis-i şeriflerde diyor ya Allah Resulü Aleyhisselam iki günü e, aynı olan ziyandadır diye. Geçen sene eğer şaka yapıyorum ama fakat işin hakikati sabaha kadar e, mesela yüz rekat namaz kıldıysanız bu sene onu ikiye katlayabilirsiniz. Öyle değerlendirebilirsiniz. Böyle başlasak olur mu? Şimdi e, Kadir Gecesi mahiyetini bilmek çok önemli bu Kadir Gecesi'ne. Şimdi Kadir Gecesi ile alakalı Kur'an-ı Kerim'de bildiğiniz gibi Kadir Suresi var. İnna enzelnahu fî leyletil kadr ki bunu namaz kılan insanlar olarak zaten hepimiz ezbere biliyoruzdur. Bunu ifade ederken Kur'an İnna enzelnahu fî leyletil kadr, Kur'an Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlandı diyor. Dolayısıyla Kur'an'la Kadir Gecesi arasında böyle bir korelasyon var. Yani Kadir Gecesi'ni farklı kılan unsurlardan bir tanesi, Allah katında farklı kılan unsurlardan bir tanesi Kur'an'ın o gece indirilmeye başlanmış olması. İkincisi, bazı insanlara, bazı mekanlara, bazı zamanlara Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu bir e, farklılık söz konusu. Mesela Kabe öyle bir yer veyahut da Mekke öyle bir yer. Ondan sonra işte Mescid-i Aksa'nın bulunmuş olduğu mekan öyle bir mekan. Zamanlardan işte Berat Gecesi diyoruz biz, Kadir Gecesi diyoruz. Belki Mevlüt Kandili'ni bizi ilave ediyoruz ama fakat oldukça önemlidir. Hakeza Regaib Kandili diyoruz. Dolayısıyla bu, bu geceler de Cenab-ı Hakk'ın e, nezd-i ehadiyetinde kutsal kabul etmiş olduğu e, veyahut da onlara bir ayrıcalık tanımış olduğu gecelerdir. Ee, onun için e, Kadir Gecesi'nin de böyle farklı bir yeri olduğunu nazar, nazar itibardan dur etmemek lazım. Bu da ayrı bir şey. Kur'an orada diyor ki inna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. O Kadir Gecesi'nin e, hakikatını sen nereden idrak edeceksin? Ama hemen akabinden onu söylüyor işte. E, diyor ki bin aydan daha hayırlıdır diyor o Sure-i Celile içerisinde. O zaman bin aydan daha hayırlı olmasını biz nasıl anlayacağız? Soruyorum size, nasıl anlayacağız? Bence bunu kesretten, kesretten kinaye olarak anlamamız lazım. Yoksa bin ay bölü işte otuz falan çarp orada karşınıza seksen üç yıl çıkıyor. seksen üç yıldan daha hayırlıdır. Öyleyse ben hayatımda işte e, yirmi tane Kadir Gecesi yakaladım ya da Kadir Gecesi geçirdim. Çarpı seksen üç falan böyle mi? Yok, öyle değil.
Doğrusu ne? Bunlar yani Arapça literatür içerisinden baktığınız zaman da, Kur'ani kavramlar açısından baktığınız zaman da buradaki bin ay tabiri hakikaten çok büyük bir kavram ama aynı zamanda kesretten kinaye. Belki nice bin aylardan daha hayırlıdır eğer o günü iyi yakalayabilirsek. Mesela ne diyor Kur'an orada? Selamun hiye hatta matla'il fecr diyor. Yani tan yeri ağarıncaya kadar insanlara tam anlamıyla bir huzur ve esenlik iklimi veren bir zaman dilimi olarak da tanımlıyor ki bunu e, Kadir'i yakalayan insanlar, yani hakikaten Kadir Gecesi idrak eden insanlar o huzuru, o esenliği büyük bir ihtimalle ruhlarında, kalplerinde duymuştur diye şahsen düşünüyorum. Şimdi Kadir'le alakalı bir başka şey, pekala bu Kadir Gecesi madem bu kadar önemli Müslümanlar için ve biz de Müslümanlar olarak tutuyoruz, e, bu ibadetlerimizi yapıyoruz Ramazan ayı içerisinde. Bu Kadir'le bunu taçlandıralım. Gayet güzel ama ne zaman? İşte o ne zaman belli değil. Ramazan'ın son on gününde amenna ama hangi günü? yirmi biri mi, yirmi ikisi mi, yirmi üçü mü, yirmi beşi mi, yirmi altısı mı belli değil. Şimdi o konuda bir rivayet var fakat o rivayete hiç girmeden bunun nedenini söyleyeceğim sizlere. Orada kulluk şuurunu canlı tutmak için. Yani o on geceyi de en azından o son on geceyi de çok ciddi bir şekilde değerlendirebilmek, o bin ayı yakalayabilmek, o kesretten kinaye zaman dilimini yakalayabilmek, o huzuru, o esenliği insan ruhunda, kalbinde, vicdanında tadabilmesi için Cenab-ı Hak bunu böyle ucu açık bırakmış. Ama Allah Resulü sellem tek günlerde arayın diyor. Dolayısıyla yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz bu günlerde aranabilir ve bu günlerde çok daha her zamankinden daha farklı bir şekilde o geceler değerlendirilebilir. Şimdi Müslümanın şuurunu, yani Kadir Gecesini ya da ibadet hayatını ya da Rab'le olan irtibatını hele hele Ramazan'da efendim e, canlı tutma adına saklanan bu Kadir Gecesi'nin nasıl değerlendireceğiz sorusuna gelince, şimdi Kadir hakkında bunları söyledim. Ben iki şekilde düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi ferdi açıdan, ikincisi toplumsal bağlamda. Ferdi açıdan şöyle. Ee, Ramazan'ın başlangıcındaki bir videoda ifade etmiştim. Galiba ya Raindrop'ta ya da bizim kanalda yayınlanan videoda ifade etmiştim. Bu üç aylar bir maraton koşusuna benzetmiştim. Daha doğrusu dört çarpı dört bayrak yarışına benzetmiştim. Bir maraton. Başlıyorsunuz. Maraton koşusu ne kadardır? İşte beş kilometre, on kilometre. üç ayların başlangıcında, Recep'in başlangıcında siz bu maraton koşusuna başlıyorsunuz. İşte orada bir e, Miraç kandili geliyor ilk başta. O Miraç kandilinde bir farklı e, bir havaya giriyorsunuz. Çünkü Miraç kandili.
Arkasından e, Beraat geliyor. Arkasından şey geliyor, Şaban ayı geliyor. Şaban ayında Berat Kandili devreye giriyor. İşte onun on beşinci gününde. Sonra Ramazan geliyor ve bakın yavaş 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 ruhaniyat noktasında, kalbi hayat noktasında bizi üst plana çıkartacak, bir öteye taşıyacak böyle adımlar atıyoruz. Hani İngilizce'de ifade ediyoruz ya step by step diye. Aynen öyle. Step by step yavaş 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 kalbi hayatımızda, ruhani hayatımızı ilerliyoruz. Nerede? Üç ayların başlangıcıyla başlıyor bu. Efendim arkasından Şaban'la devam ediyor. Recep'te başlıyor, Şaban'la devam ediyor. Ramazan'da finale doğru gidiyoruz. Bana soracak olur iseniz şayet maraton koşusunun sonu. Nerede bitecek abi? Size soruyorum. Ramazan bayramda mı bitecek? Nerede bitecek sizce? Bana soruyor iseniz bu maraton koşusu elbette hiç bitmeyecek bir görüşe göre. Maraton koşusunun bitişinin günü Kadir Gecesi. Orada ip göğüslenir. Yarış bitti. Hatırlayın maraton koşucularını. Ne yaparlar onlar? İpi göğüsledikten sonra e, kaç kilometredir koşuyorlar daha. Dolayısıyla o durmak için aniden stop yapamazlar. Durmak için biraz daha giderler değil mi? İşte Kadir Gecesi eğer yirmi yedisi ise şayet üç günde o koşucuların koşması ve durması demektir. Pekala ne zaman final yapacaklar? Birinci oldu ya, ne zaman kupayı alacak abi? Ne zaman alacak? Bayram günü kupayı alacak. Dolayısıyla bayram günü de o yarışı başarıyla bitirdiğinden, birincilikle göğüslediğinden dolayı herkes bayram günü kupayı alacak. Bence şahsen Kadir Gecesi'ni böyle değerlendirmek lazım. Yani üç aydır devam ede gelen Rab'le irtibattaki o maraton koşusunda benim son artık finalim bu, ipi bugün göğüsleyeceğim demek veyahut da dememiz lazım. Şimdi Kadir Gecesi'ni değerlendirmek diğer gecelere nispette çok daha kolay bana göre. Eğer bana soruyorsanız, bilmiyorum siz öyle düşünür müsünüz? Mesela işte Recep'te Allah Resulü sellem oruç tutuyordu nafile. Şaban'da Recep'ten daha fazla tutuyordu. Ramazan'a gelince Ramazan'ı bütün ayıyla oruçlu geçiriyordu. Biz ne yapıyoruz? Biz şöyle yapıyoruz. İşte üç ayların başlangıcında Recep tamam Miraç gecesi yap, bugünü bir oruç tutalım diyoruz. Diyorsun ki ya ben zaten iki yüz gündür, iki yüz elli gündür oruç tutmuyorum. Bugün oruç tutarsam kafam ağrır diyorsun. Efendim işte biraz zor diyorsun ve tutmuyorsun. E genel manada öyle. Yani tutanlar mutlaka vardır. Onları takdirle karşılıyorum, ayrı bir olay. Geliyoruz işte ee, Şaban ayına. Efendimiz Aleyhisselam Ramazan'dan sonra en çok oruçlu geçirdiği ay bu ay. Ya sekiz gün tuttu ya on gün tuttu. Bazen Sami Davut tuttu. Tamam, okey. Bak bunları bilgi olarak biliyoruz. Hadi buyur tut. Hem de Ramazan'a hazırlık olur. Ama genelde tutmuyoruz. Veyahut da tutanlarımız çok az.
Veya bir adım böyle kabri e, şey kendisini kabre bir adım daha yakın hisseden insanlar belki daha ağırlıklı olarak tutuyor olabilir. Ama genel manada baktığınız zaman hakikaten bu türlü ele oruç gibi bir ibadet insanı zorluyor. Ama Kadir Gecesi'ni değerlendirme noktasına geldiğinde gündüz zaten oruçlusun. Kaldı ki yirmi yedi gündür zaten oruçlusun. Sıra neye kalıyor? Sıra sadece ve sadece geceyi kalıyor. Onun için geceyi değerlendirmek lazım. Gündüzü zaten oruçluyken değerlendirdik. Pekala geceyi nasıl değerlendireceğiz? Geceyi değerlendirirken benim sizlere söyleyebileceğim şey dünden daha farklı olmalı. Üç gün öncesinden, beş gün öncesinden daha farklı olmalı. Yani Ramazan'da birinden yirmisine kadar nasıl değerlendirdiysek o gün bir farklılık arz etmeli. Ne yapıyorduk biz? Orucumuzu tutuyorduk, namazımızı kılıyorduk, hatta gidiyorduk teravihi hatimle kılıyorduk. Pekala Kadir Gecesi'nde de aynı yapar isek şayet Kadir Gecesi'ne bir farklılık vermemiş oluruz diye düşünüyorum. Onun için Kadir Gecesi'ne gene rutinimizi devam ettirelim. Yani hatimle teravihimizi kılalım, onu eksiltmeyelim, onu aksatmayalım ama teravihin ötesinde bir şey yapmamız lazım. Rab'le irtibat adına. Ferdi düzlem. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Mesela ne olabilir? Ne olabilir? Kaza namazı kılabilirsiniz. Ekstradan Kur'an okuyabilirsiniz. Ne bileyim tesbih namazı kılabilirsiniz. Birlikte cemaat halinde bir şey yapabilirsiniz ama mutlaka ama mutlaka ferdi planda Allah kul ilişkisi itibariyle Kadir Gecesi'ni yirmi beşinden, yirmi dördünden, on beşinden, on üçünden, üçünden, dördünden yani Ramazan'ın daha önceki günlerinden daha farklı bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Bu nedir biliyor musunuz? Bu Cenab-ı Hakk'ın e, Kadir'e vermiş olduğu ehemmiyeti anladım demektir, gördüm demektir. Eğer sıradan bir gün olarak biz bunu değerlendirirsek Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu hediyeyi kale almamış gibi de olabiliriz. Yani o fırsatı değerlendiremiyoruz da olabiliriz. Size piyango bileti çıkmış, o bilet aman canım sen de şeklinde değerlendiriliyor, şeklinde değerlendirilebilir. Onun için bundan kaçınmak lazım. Yani mutlaka Kadir Gecesi'ni sair gecelerden daha farklı, sair Ramazan gecelerinden daha farklı değerlendirmek lazım. Şimdi bir başka şeye geçeceğim buradan. Şimdi e, bizim yaşamış olduğumuz zeminler malum. İtikafa giren bir insan için Kadir Gecesi'ni her gün yakalaması, her gün sabaha kadar ayakta ibadet etmesi gayet doğaldır, gayet normal. İki, sosyal ve kültürel zemin olarak baktığınız zaman, sosyokültürel zemin olarak bizim içinde yaşamış olduğumuz toplumla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın içinde yaşamış olduğu toplum şartları arasında çok fark var.
İki, bırakın on dört asır öncesine gitmeyi, benim kendi hayat, yani lifetime'ım içerisinde, kendi hayat ölçüm içerisinde veyahut da hayatım içerisinde efendim çocukluğumda memleketimdeki yaşadığım Kadir geceleriyle, Ramazan günleriyle, şehirdeki o Ramazan havasıyla burada Amerika'da yaşamış olduğum Ramazan havası, şehirdeki Ramazan birbirinden çok çok farklı. Bu ne demek? Bu şu demek. Ben Tavşanlı'da yaşarken Kadir Günü, yani Kadir Gecesi'ni idrak edeceğim, diyelim ki yirmi yedinci gecesi, memlekette yaşarken abi sabahından akşamına her şey Kadir'e göre ayarlanıyordu. İftar vaktinde dükkanlar kapanıyordu. Akşamdan sonra efendim işte farklı ilahiler okunuyordu. Minarelerde mahyalar oluyordu. Müezzinler farklı ilahiler, bütün Tavşanlı şakır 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 çınlıyordu. Ve ister istemez seni o ruhani bir hava içerisine sokuyordu o ortam. Ya Amerika'da, ya Almanya'da, ya Belçika'da, ya Hollanda'da, ya Kanada'da. Yani Müslümanlar olarak, azınlık olarak yaşamış olduğumuz yerlerde biz bu havayı yakalayabiliyor muyuz? Yakalayamıyoruz. Bir, bu bir. İki, onun ötesinde bir başka şey var. Gündelik hayatımız devam ediyor. İtikaftayken problem yok. Kabe'de, Mekke'de yaşıyorsanız orada da problem yok. Ben öyle yaşadım. Üç defa Ramazan'da Umre'ye gittim. Allah nasip etti. Ben e, son on günde hem Mekke'de yaşadım hem Medine'de yaşadım. Abi A'dan Z'ye yirmi dört saat, yirmi dört yedi diyoruz ya, yirmi dört yedi işin gücün ibadet et. Ama burada öyle değil ki sabahleyin sekizde hani derler ya, abad olası hanede evladı iyal var. Yani abad olası hanede evladı iyal var, iş var, güç var, mecbursunuz. O zaman bakın Cenab-ı Hakk'a itimadımın gereği olarak bir şey söyleyeceğim şimdi. Ne diyordu Allah Resulü sellem? yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz. Tek günlerde ayarlayın diyor, arayın diyordu ya. Biz gündelik hayatımıza devam ettiğimiz için ve genelde de bizim community içerisinde yirmi yedinci gece efendim Kadir Gecesi olarak bilindiğinden dolayı biz yirmi yedinci gece hiç olmasa bir gece mutlaka demin söylemiş olduğum çerçeve içerisinde kutlayalım. Gece uyumayacaksak uyumayalım. Namazımıza namaz katacaksak katalım. Kur'an okuyacaksak kata, okuyalım. Kaza namazı dedim ya, o gün kılalım. Ama bir geceyi bu beş altı gün içerisindeki yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuzda bu beş gece içerisinde bir geceyi mutlaka Kadir gibi değerlendirelim. Ben Allah'a öyle inanıyorum ki, öyle itimat ediyorum ki ben ayın yirmi yedisini bu şartlar altında Kadir Gecesi olarak değerlendirdim. Ama bu sene Kadir Gecesi ayın yirmi biriydi. Ramazan'ın yirmi biriydi. Ben inanıyorum ki bu kaçıncı söyleyişim? Allah benim yirmi yedisindeki o Kadir Gecesiymiş gibi değerlendirmemi yirmi birindeki değerlendirmem gibi sevap yazacak.
yirmi üçündeki değerlendirmem gibi sevap yazacaktır. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Demin söyledim. Hayat şartları çok farklı. Aba dolusu hanede evladı iyal var. Ya, o itikafta değilim. Umre'de değilim. yirmi dört yedi ibadet hayatımı devam ettirebilecek bir pozisyonum yok. Ekonomik durumum maalesef ve maalesef buna müsaade etmiyor. O zaman en azından bir günü hedefleyin. En azından ki bu yirmi yedisi olsun toplumla beraber, sonra yirmi biri de olsa, yirmi üçü de olsa, yirmi beşi de olsa yirmi yedisinde yapmış olduğunuz ibadetleri Kadir'de yapmış olduğunuz ibadetler gibi Cenab-ı Hakk'ın kabul edeceğinde şahsen benim zerre kadar şüphem yok.
Peki son on gün zaten her gün sahura kalktığımız için de teheccüd kılsak biri Kadir'e denk gelecek.
Mutlaka gelecek. Tabii ki mutlaka gelecek. Her gün teheccüd. Zaten genelde de sahura kalkan insanlar te- teheccüdünü de o sahura ilave ediyorlar. Dediğim gibi o farklılığı mutlaka yaşamak ve yaşatmak lazım. Pekala dua adına ne yapabiliriz? Ferdi ilişkiden bahsediyoruz. Ferdi ilişkide Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beyanı var malum. Bizlere öğrettiği. Allahümme inneke affeven tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affet. İsterseniz burada e, mütekellimi maal gayri sigası kullanabilirsiniz. Fa'fu anni yerine fa'fu anne diyebilirsiniz. Bütün ümmeti Muhammed'i kastedersiniz. Bütün insanlığı kastedersiniz. E, ve böylece o duaya ayrı bir enginlik kazandırırsınız. Ayrı bir derinlik kazandırırsınız. Ayrı bir zenginlik kazandırırsınız. Ben şahsen bir de duada e, ciddi bir şekilde ama Cenab-ı Hakk'a yalvarmanın bu gecede farklılık arz etmesi gerektiğini düşünenlerden birisi. Yani böyle ellerimizi açıp sadece beş vakit namazımın arkasında yaptığı gibi değil de daha farklı. Ne demek istediğimi anladınız. Şimdi e, pekala bir araya geldiğimizde tesbih namazı gibi namazlar kılabiliriz dedim ya. Bu türlü namazlara veyahut da bu türlü değerlendirmelere benim bakış açım şu. Dini literatürü içerisinde hakikaten insanı Cenab-ı Hakk'a yaklaştıracak bu türlü nafile amelleri yapmakta herhangi bir mahsur yok. Bunları mutlaka yapalım. Bazı işte fıkıh kitaplarında söylendiği gibi meseleyi şekle irca ederekten nafile ibadet kendiliğinden yapılır. Nafile ibadete insanları böyle cemaat halinde çağırırsanız mekruhtur diyen görüşler var. Bunlar ve insanları Allah'la irtibatta mesafe kazandıracak ameller olduğu için ben bu türlü şeyleri çok kale almamak gerektiğini düşünüyorum. Ama burada bir tehlike de var. Sanki bunlar dinin özündenmiş, dinin ruhundanmış, sanki Efendimiz Aleyhisselam bunları yapmış gibi değerlendirilecek olursa işte bu nafile ibadetler, yani sünnet-i sahihada yeri olmayan ama daha sonra çıkan bu nafile ibadetler buralarda dinin aslının bozulması gibi, efendim işte bizim fukahanın bid'at dediğimiz şeyin tam anlamıyla gerçekleşmesi gibi şeyler söz konusu olabilir. Buralarda dikkatli ve temkinli olmakta ben şahsen fayda mülahaza ediyorum.